Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün sizlere daha önce Price Action serisinde öğrettiğim ama kanalıma abone olan çok sevdiğim bir arkadaşımın ricası üzerine bir kez daha bir stratejiden bahsedeceğim. Ve bir tane çok çok önemli yeni konudan bahsedeceğim. Bugünkü anlatacağım yeni konu çok çok önemli arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi dostlarım, bakın sabahın yedisinde ben e, video çekiyorum. Gerçekten enerji koyuyorum. Sizden de rica ediyorum, lütfen kanalımı destekleyin, abone olun ve kanalımın linkini olduğunuz gruplarda falan paylaşın ki ailemiz daha büyük olsun arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmadan hemen stratejimizi size öğretmeye gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir strateji. Dostlarım bakın. Price Action serisinin bir bölümünde ben size candle'lardan bahsetmiştim. Ve bu candle'ların ne olduğunu size öğretmiştim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bakın. Bu candle'ların adına biz hammer diyorduk. Ve bunlara da biz doji diyorduk. Ve bunlarla nasıl işlem yapacağınızı sizlere öğretmiştim. Ama bugün çok daha detaylı bir şekilde sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Bakın, farz edin ki bizim bir direncimiz var. Fiyat bir yükseliş yaptığında ve kendini bu dirence yaklaştırdığı zaman biz bu candle'ları bu bölgede aramaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu candle'ların herhangi birini bu bölgede gördüğümüz zaman ve ondan sonra bir onay aldığımız zaman, onaydan kastım ne arkadaşlar? Bakın, eğer dirençteysek bu candle'ı gördükten sonra bir tane kırmızı candle görürsem bir onay almış oluyorum. Veya eğer bir desteğim varsa ve fiyat bir düşüş yaşadıktan sonra bu candle'lardan birini oluşturuyorsa ondan sonra bir tane yeşil candle görmem gerekiyor onay almak için. Dostlarım bakın, onayı alır almaz işleme girebilirim. Onayımın kapanış yaptığı noktada ben işleme girebilirim. Stopumu bu candle'ın tam arkasına koyacağım ve hedefimi de riske karşı reward'ımın bir olması üzerine ayarlayacağım arkadaşlar. Bakın, farz edin ki ben burada işleme girdim. Stopumu o noktaya koyduktan sonra bunu getiriyorum. Riske karşı reward'ım bir olduğu yerde duruyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde onayımı gördükten sonra onayımın kapanış yaptığı noktada işleme giriyorum. Stopumu bu candle'ın arkasına koyuyorum ve hedefimi ise riske karşı reward'ımın bir olması üzerine ayarlıyorum arkadaşlar.
Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. Bakın, eğer ben onay aldıktan sonra işleme gireceksem riske karşı reward'ımın bir olmasını ayarlıyorum. Ama eğer ben bu candle'ı gördükten sonra işleme gireceksem, yani demek istediğim bakın, eğer hemen burada işleme gireceksem o zaman yine stopumu bunun arkasına koyuyorum. Ama bu sefer hedefimi riske karşı reward'ımın bir buçuk olması üzerine ayarlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da eğer onayı beklemeden bu candle'ı görür görmez işleme gireceksem yine stopumu aynı yere koyuyorum. Ama bu sefer hedefimi riske karşı reward'ımın bir buçuk olması üzerine ayarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Stratejimizin tamamı bu şekildeydi. Ama dikkat etmeniz gereken çok çok önemli bir konudan bahsedeceğim size. Arkadaşlar, biz her zaman bu bölgede bu candle'ları göremeyebiliriz. Ve dikkatli olmamız gerekiyor. Bu candle'ları başka bir şekilde de görebiliriz. Nasıl? Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, biz candle'ların kaç tanesini birlikte görebiliriz? Nasıl yani? Bakın şimdi bu iki tane candle'ı görüyor musunuz? Ben bunları bir candle halinde görebilirim. Sadece yapmam gereken ilk candle'ın açılan noktasını ve ikinci candle'ın kapanış noktasını seçmek. Şimdi bu iki tane candle'ın benim için oluşturduğu bir tane candle var. Ve o ne biliyor musunuz? Bunun açılış yapan noktasını, yani open'ini ve bu ikinci candle'ın da kapanışını, yani close'unu kendim için seçiyorum. Bakın. Bu iki tane candle benim için şöyle bir şey oluşturuyor bakın. Ve bunun için çekmemiz gereken shadow ise tamamen bunlara bağlı. Farz edin ki bunların da bir tane böyle aşağı doğru shadow'su var. Bakın.
Bu iki tane candle'ı birlikte gördükten sonra bunu bu şekilde belirliyorum ve en yüksek shadow'umu bunun için çekiyorum. En yüksek bu. Bakın. Çektim. Ve en aşağıda bu. Bunu da çektim. Tamamdır. Arkadaşlar, benim için bu iki tane candle'ın bu bir tane candle'dan hiçbir farkı yok. Bu iki tane candle aynı bu candle. Ben bu iki taneyi aynı anda gördüm ve benim için oluşan bu oldu arkadaşlar. Bakın dostlarım, ben bu üç tane candle'ı da aynı anda görebilirim. Yapmanız gereken şeyin çok basit olduğunu söyledim. Bakın, ilk candle'ın açılış noktası, son candle'ın kapanış noktası. Bakın burası ve burası oluyor arkadaşlar. Bunun open'i burası ve bunun close'u burası. Yani bu üç tane candle'ı bir tane candle'da görmek istiyorsak bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar, bakın. Ve bir düşüş yaşadığı için de kırmızı olacak. Ve şimdi bunun en aşağısı burası. Bakın, en aşağı shadow'su bu. Çekiyorum kendime. Ve en yukarı shadow'su da burada. Ve gördüğünüz gibi yine bu üç tane candle'ın bu bir tane candle'dan hiçbir farkı yok benim için arkadaşlar. Bu bölümde sizin için çok önemli bir şey söyleyecektim ya. İşte bu konu. Yani bakın, bu bölgelerde biz sadece bu candle'ları görmemiz gerekmiyor. Bizim daha detaylı olmamız gerekiyor. Birkaç tane candle'ı birlikte de görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bu iki tane candle'ın bundan hiçbir farkı yok. Veya bu üç tane candle'ın bu bir tane candle'dan hiçbir farkı yok. Ve aynı zamanda bu noktayı da sizlere söylemem gerekiyor ki her kaç tane candle'ı birlikte görmek istiyorsak görebiliriz. Yani farz edin fiyat bir düşüş yaşadı ve burada mesela yedi sekiz tane küçük küçük candle'lar var. Bunların hepsini birlikte söylediğim gibi okuyabiliriz. Yapmamız gereken şey çok basit. Şimdi gidip grafikte size birkaç tane örnek göstereyim arkadaşlar. Bu stratejiyi çok çok daha iyi anlayın. Bakın arkadaşlar, burada benim bir direncim var.
Gördüğünüz gibi. Burada benim için bir direnç oluştu. Fiyat bu dirence bu noktada geldiği zaman, bakın burada benim direncim oluştu. Fiyat buraya geldiği zaman bizim için bir hammer oluştu gördüğünüz gibi. Burada hammer'ın kendisi oluştu. Ve ondan sonra onay candle'ımı da aldıktan sonra pozisyona girebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de çok güzel bir şekilde bir düşüş yaşamış. Stratejide de anlattığım gibi bakın onayı aldıktan sonra burada pozisyona girip stopunuzu shadow'un arkasına koyup ve kendiniz için riske karşı reward'ı bire doğru ayarlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelip hedefine çatmış. Ama şimdi burada bakın. Fiyat yine bu dirence vardığında ben bu candle'ı burada göremiyorum arkadaşlar. Ama bakın bu iki tane candle'ı görüyor musunuz? Bu yeşil ve kırmızı candle'ı. Eğer bu iki tane candle'ı birlikte görürsek birinci candle'ın açılışı burası ve ikinci candle'ın da kapanışı burası. Yani bu iki tane candle bizim için bakın şu şekilde en yüksek shadow'su da şurası ve en aşağı shadow'su da bu. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bir tane candle'ın bu iki tane candle'dan hiçbir farkı yok. Ben sadece bu iki tane candle'ı aynı anda okudum. Ve bu onayı aldıktan sonra da pozisyona girebilirdim arkadaşlar. Bakın bu iki tane candle benim için bir doji candle oluşturdu ve bu da benim onayım oldu. Ve onayımı aldıktan sonra burada ben pozisyona girip stopumu bunun arkasına koyup ve riske karşı reward'ımı da kendim için bir olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yine çok güzel bir şekilde hedefine ulaşmış. Bir başka örnek daha görelim arkadaşlar. Bakın burası benim için çok önemli bir destekti arkadaşlar. Bakın desteğimi çekiyorum. Fiyat bir yükseliş yaşıyor ve yine bu desteğime geri dönüyor. Burada ben bir hammer veya doji arıyorum. Ama gördüğünüz gibi öyle bir candle göremiyorum. Ama burada iki tane candle var. Bunları birlikte okumamız gerekiyor. Birinci candle'ın açılışı, ikinci candle'ın kapanışı. Bakın aynı yere denk geliyor. Açılışı bunun burası ve bunun da kapanışı burası. Yani bu iki tane candle bizim için bu hale geliyor bakın.
Yılan gibi oldu ama kusura bakmayın artık. Yani bu candle'ın bu iki tane candle'dan hiçbir farkı yok. Arkadaşlar, bu bölgede ben bu candle'ı gördükten sonra ve bu yeşil candle'da da onayımı aldıktan sonra pozisyona girebilirim. Ve bakın, size söylediğim gibi burada pozisyona giriyorum. Stopumu bunun arkasına koyuyorum ve kendime riske karşı reward'ı bir olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi fiyatımız çok güzel bir şekilde hedefimize ulaşıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası yine benim için önemli bir dirençti. Fiyat bu dirence geldiği zaman bakın burada bu sefer candle'ın kendisini gördüm. Gördünüz mü? Hammer oluştu ve onayını bekliyorum. Ve birkaç tane candle sonra onayını yapıyor. İşte onayını gördüğüm zaman ben bir short işlemine girip stopumu bunun tabanına koyup arkasına ve riske karşı reward'ımı da bir olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu strateji çok basit. Sadece önemli destek veya dirençleri kendiniz için belirlemeniz gerekiyor. Ondan sonra fiyat o bölgeye geldiğinde o bölgede hammer veya doji'nin kendisini veya bir iki üç tane candle'ı birlikte okuyarak hammer veya doji'yi görmeniz gerekiyor ve onayını da aldıktan sonra işleme gireceksiniz arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Bir örnek daha göstereyim size arkadaşlar. Bakın burada ben şu bölgeyi kendim için bir direnç olarak çekiyorum. Fiyat ileride bu dirence geldiği zaman bakıyoruz ki yine bize ne bir hammer veya ne bir doji oluşturmuş. Hiçbir şey yok. Ama bu iki tane candle'ı birlikte okuduğum zaman bakın birinci candle'ın açılış noktası burası ve ikinci candle'ın kapanış noktası da burası. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar, bakın. Şimdi bunun en yukarı yeri de burası ve en aşağı yeri de burası. Onu da çekmeye gerek yok. Bakın arkadaşlar, yine fiyat bu önemli bölgeye geldiğinde ben bu candle'ımı tek parça halinde görmedim. Ama iki tane candle'ı birlikte okuduğum zaman bu candle'ı gördüm. Ve onayını da iki tane candle sonrasında aldım.
Onayımı gördükten sonra işleme girip stopumu bunun arkasına koyup ve riske karşı reward'ımı da bir olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yine fiyat çok güzel bir şekilde gelip hedefimize ulaşmış. Bakın yine burada ben direncimi çekiyorum. Bakın dostlarım, fiyat iki kez bu dirence gelmiş ve hiçbirinde doji veya hammer oluşturmamış. Ama her ikisinde de bakın, ben bu iki tane candle'ı birlikte okursam bunun açılışı, bunun kapanışı. Gördüğünüz gibi küçük bir candle olacak. Bakın bu şekilde ve en yukarı tabanı da burası oluyor bakın. Bakın yine bu iki tane candle'ı bir tane candle halinde görünce benim için bir doji oluşuyor. Ve ben burada yine işleme girebilirdim. Ve yine fiyat bir kez daha bu dirence geldiğinde yine bizim için bir hammer veya doji oluşturmamış. Ama bu iki tane candle'ı yine birlikte okuyunca arkadaşlar, bakın bunun açılışı, bunun kapanışı. Buradan buraya kadar oluyor. En yüksek tabanı da burası. Bakın yine iki tane candle'ı birlikte okuduğum zaman bir doji veya hammer görüyorum. Ve onayımı aldıktan sonra da işleme giriyorum ve gördüğünüz gibi de fiyat çok güzel bir şekilde bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Dostlarım, bu stratejiyi çok çok iyi öğrenmeniz için birçok kez pratik yapmanız gerekiyor. Bu candle'ları okumakta ustalaşmanız gerekiyor. Bu stratejiden çok iyi paralar kazanabilmeniz için. Dostlarım, lütfen eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kripto ile ilgili birçok video daha izlemek istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.